İkinci gün nöbetindeyiz. Bugünkü coşku daha bambaşka. Herhalde yarın mesai yok. Onun da verdiği enerjiyle beraber bugün çok muazzam bir dadaşlar, nene hatunlar var. Bir alkışlıyoruz yani, ben buradan, siz oradan. Siz biraz önce aranızdayım. Konuşuyoruz. Herkes geliyor. Diyor ki arkanızdayız. Sizinle beraberiz. Cumhurbaşkanımızın, başkomutanımızın arkasındayız. Bunları ilet diyor. Şiir veren var. İşte bize sağ olsun acayip ilgi gösteriyorsunuz. Fotoğraf çektiren, ilgi gösteren, şiir veren, hiçbir talep yok başka. Ne diyoruz? Buradaki dadaşlar seçilmişlerin yanında, yani biz Erzurum milletvekillerinin, başkomutanının yanında, hükümetinin, meclisinin, iktidarıyla muhalefetinin yanında. Neyin karşısında bu dadaşlar? Neyin? Neyin? Darbenin karşısında duruyorsunuz. 22. gün inşallah pazar günü de Yeni Kapı'da, değerli hemşerilerim, Yeni Kapı'da muazzam bir miting olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında siyasi parti liderleri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli, çok sayıda sivil toplum kuruluşu, milyonlarca kişi Yeni Kapı'dan bütün dünyaya aynı burada bugün 22 gündür yaptığımızı oradan yapacaklar. Değerli hemşehrilerim, bir bilgiyi paylaşayım. Bizler de yine aynı eş zamanlı olarak sizler yine burada olacaksınız. Daha kalabalık olacak. Çünkü ilçeler de bu demokrasi nöbetlerini yapıyorlar. İlçeler buraya gelecek. Biz burada olacağız. Ve o gün için, pazar günü için Bakanlar Kurulu da Tarım ve Hayvancılık Bakanımız Faruk Çelik Bey'i görevlendirdi. Faruk Çelik Bey de Bakanlar Kurulu'nu temsilen bizim aramızda olacak pazar günü. Yeni Kapı'dan bağlantılar olabilecek. Bu manada Erzurum'da pazar günü Yeni Kapı'daki coşkuya ilave ne yapacağız buradan? Katkıda bulunacağız. Bulunacak mıyız arkadaşlar? Allah razı olsun. Bu arada tabii bugün çok üzücü bir durum vardı biliyorsunuz. Bizim değerli hemşerimiz Oğuzhan Yaşar kardeşimiz bu demokrasiye destek verirken, darbecilerle mücadele ederken uzun zamandır yoğun bakımdaydı. Burada rahmetli oldu. Bugün onun cenaze namazını Narmanlı Camii'nde kıldık. Sayın Sağlık Bakanımız Recep Akdağ da buradaydı. Diğer vekillerimiz Zehra Hanım, Orhan Bey, İbrahim Bey. Ona da ve o demokrasi şehidimiz Oğuzhan Bey'e, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun.
Allah gani gani rahmet etsin. Bu arada tabii o arada bir iş bölümü yaptık. Sayın Bakanımız Erzincan'a gitti. Orada bir görevi var. Zehra Hanım'la İbrahim Bey Hınıs'ta demokrasi mitingine gittiler. Orhan Bey şehidimizin toprağa verilmesi Şenkaya'ya il başkanımızla beraber gittiler. Ben de Karayazı'daydım. Karayazı'daki coşkuyu geçen hafta giden değerli vekillerim görmüştü. Bugün ben gördüm, tespit ettim. Hınıs'ta arkadaşlarım konuştuğunda bahsedecekler. Yani Erzurum'un güney ilçesiyle, kuzeyiyle, doğusuyla, batısıyla bir acayip bir heyecan var. Herkes yani demokrasimize destek veriyor. Şu yapılan bu sözde asker diyemeyeceğimiz burada paralel terör örgütünün yaptığı bu harekete hiç hazmedemiyorlar. Yani bu hainlerin yaptığı hareketi hazmedemiyorlar. Ben her konuşmamda söylüyorum, 15 Temmuz tarihimize kara leke olarak geçti ama çok da kazanımlar oldu. Yani bir başka bir kara yazı gördüm. Orada çok farklı, insanların kafasındaki düşünceler değişmiş. Yani burada seçtiklerine karşı olan ilgi daha farklı olmuş. Terör örgütüne bakışı değişmiş. İnşallah yani şuradan bunu anlıyoruz, görüyoruz ki biz burada büyük bir tehlike direkten döndü. Allah sizden razı olsun. Bizi uçurumdan yuvarlayacaklardı. Üçüncü lige atacaklardı. Hiç düşünmek bile istemiyoruz. Bu darbeyi Allah'ın izni, Cumhurbaşkanımızın bir dakikalık konuşmasıyla, yönlendirmesiyle, siz asil milletin desteğiyle beraber önlendi. Önlenemeseydi şu anda karma karışık bir Türkiye, bir Suriye gibi iç savaş, bütün ekonomi berbat, meclisi feshedilmiş, birçok kişi haksız yere yok edilmiş. Allah bizi sakladı, bekledi ve buradan çok önemli bir demokrasi dersi verdik. Erzurum'da her sefer söylüyoruz, hakkı teslim etmemiz lazım. Daha darbenin ilk günü hemen meydanları doldurdunuz. Burada büyük bir destek verdiniz. Bütün 79 milyon destek verdi. Siyasi görüşü ne olursa olsun burada birçok MHP'li arkadaşımız var, Sosyal Demokrat arkadaşımız var, Saadetli arkadaşımız var. Farklı görüşte STK üyelerimiz var. Sanatçılarımız geliyor, farklı görüşten olabilir, geliyor. Bütün burada bir coşku veriyor. Hepimizin bir duruşu var. Tek duruşumuz neye karşı? Demokrasiye karşı ve bize bu kadar emek veren, %52 oyla gelen Sayın Cumhurbaşkanımız kime karşı bir söyleyelim ismi? Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Hükümete karşı biz burada bu desteği verdik. Darbeciler de değerli hemşerilerim, televizyonları izliyorsunuz. Her gün yeni görüntüler, yeni şeyler, açıklamalar, itiraflar çıkıyor. Hala bakın 9 tane general, 300'e yakın bu darbeci asker filarda. Bunun elebaşı filarda. Bunların hepsi gerekli. Onlar nasıl ki öncekiler yakalandılar Marmaris'te. Bunlar da yakalanacak. Diğerleri de dışarıdakiler de elebaşısı getirilecek. Gerekli cezayı verecek. Ama tekrar söylüyorum, ülkemiz demokratik hukuk devleti. Hukuk ölçüsünde gereği yapılacak. Çünkü darbeciler hukuksuzluğu öne çıkardılar. Hiçbir şeyi dinlemeden, emir komutayı dinlemeden geldiler. Seçilmişlere karşı emir almadan dış odaklı talimatlarla ülkeyi yok etmek istediler. Yani milleti ortadan kaldırmak istediler. Biz her zaman ne diyoruz değerli arkadaşlar? Zehra Hanım da konuşmalarında her sefer vurguluyor. Ben de bir kere de ben buradan diyeyim. Ne diyoruz? Tek millet, tek bayrak, tek devlet, tek vatan. Bunlar bu darbeciler başarılı olsaydı bunu diyebilecek miydik? Ne millet kalmıştı, ne vatan kalmış. Allah'a çok şükür. Bakın burada devamlı bu etkinliklerimiz bitince namazlarımızı kılıyoruz. Müftümüz, din alimlerimiz duaları yaptırıyor. O duaların çok önemi var. Bugün bir konuşmacı televizyonda konuşuyor. 7'den 70'e buradayız. Ben Pasinler'de 1 yaşında çocuğu dün gördüm. Oradan Pensilvanya'ya, dünyaya seslendik. Bugün burada 1,5 yaşında gördüm. 7-70 desek tutmuyor. Daha küçükler var. Daha yaşlılarımız var. Belki onlar buraya gelemiyor ama onlar ne yapıyorlar? Onlar da seccadede, namazda dua ediyorlar. Allah sizin hepinizden razı olsun burada bulunanların. Gerçek vatanperver, gerçek dadaş, gerçek Nene Hatun. Size söyleyecek kelimeler az gelir. Biz ama sizi tarih yazacak. Şuradaki duruşunuzu tarih yazacak. Diyecekler ki 100 yıl sonra nasıl ki şu anda milli mücadeleyi Erzurum'da nasıl başlamış? İşte 23 Temmuz 1919'u bugün anlatıyoruz. Tarihi binada törenler oluyor. Yarın öbür gün 50 yıl sonra, 100 yıl sonra Türkiye'yi uçuruma atanlara karşı dış destekli buradaki terör örgütleri, hainlere karşı ne yaptık? Karşı koyduk. Allah razı olsun. Bu ülke buradan tekrar söylüyorum, Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan demokrasi dersi verdi. Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, ABD bizi duymuyordu. Darbeden sanki yana tavır koyuyordu. Yine Cumhurbaşkanımızın dik duruşuyla bu milletin her gün işte niye her gün bu nöbeti tutuyoruz? Bu duruşuyla dönüşler başladı. İşte şimdi ABD'nin Genelkurmay Başkanı geldi. Dışişleri Bakanı gelecek. Avrupa Konseyi'nin Genel Sekreteri geldi. Bir İleride Dışişleri Bakanı gelecek. Yavaş yavaş dönüş başladı. Şimdi bir bakıyor ki seçtiğine karşı bu kadar ilgili bir millet var. Her yerde meydanlarda nöbetini tutuyor. Medyamızdan Allah razı olsun bunu dünyaya gösteriyor. Görüyorlar. Ne yapacak şimdi? Gelecek ya biz yanlış anlamışız, yanlış bilgilendirmişiz. Bu duruşumuz dünya tarihine de geçti. Örnek oldu herkese. Türkiye'de demokrasi yok diyenlere iyi bir ders verdik. Yani kazanımlarımız da çok oldu. Birbirimizi çok daha iyi tanıdık. Daha fazla beraber olma imkanımız oldu. Bundan sonra da ülke bir taraftan bu önlemler alınıyor, emniyet önlemleri. Bir taraftan da yapılandırılıyor tekrar bir daha böyle hadiselerle karşılaşmayalım diye. OHAL'in verildiği yetkiyle beraber kanun hükmündeki kararnamelerle, meclise gelen yasalarla beraber sizlerin geleceği, bu miniklerimizin geleceği için yeni yasalar çıkıyor. Her şey ileride kesin inanıyorum, buradan sesleniyorum. Hepimiz için en güzeli olacak. Burada en önemli sorunumuz Erzurum'da, benim teyzem geliyor, oğlumun işi yok diyor. Tek önemli bir sorunumuz var, istihdam. Şimdi yeni istihdam alanları oluşuyor. Mutlaka şeyleri takip edin, duyuruları. İşte mesela burada yakında yine OHAL'in verdiği kararnamelerle boşalan bu hainlerden temizlenen kurumlara tertemiz dadaşlarımdan elemanlar alınacak. Bunları takip edin. Bugün birçok şey açıkladı işte. Şu kadar öğretmen alınacak, şu kadar KPSS puanı isteniyor. Burada da bu temiz insanlar yerleşecekler. Ülkesinin menfaati için çalışacaklar. 40 yıldır bu hainler paralel örgüt dışarıya taşeronluk yapmak için gelmiş orada bir paralel örgüt oluşturmuşlar. Dini duygularımızı istismar etmişler. Aldıkları paraları farklı yerlere harcamışlar. Bunların hepsi de hazineye irat kaydoluyor. Bugün yine bir elebaşı daha yakalanıyor. Bagajında dünyanın parası çıkıyor. Hepsi düzelecek. Ülke normale gidiyor her gün. Bu sizin tuttuğunuz nöbetlerde de bunun büyük bir katkısı var. Her şey güzel olacak değerli hemşehrilerim. Şimdi burada bir son olarak şunu söyleyeyim. Burada çok duygu yüklü insan var. Cumhurbaşkanı'na şiir yazanlar var. Burada bakın güzel İngilizce, Türkçe pankartlarla dünyaya yazanlar var. Burada bize çok güzel hizmet veren STK'larımız, Kızılay'ımız, Memur Sen'imiz, belediyelerimiz, Büyükşehir Belediye'miz, bu komitenin değerli üyeleri önemli hizmet veriyorlar ki buradan sizin coşkunuzu artırsınlar. Ama herkesi de gelip buraya çıkarma durumları yok. Bir tane hanımefendi bana, burada kahraman polislerimiz var. Bizim şu anda da güvenliğimizi sağlıyor. 15 Temmuz'da da büyük bir kahramanlık yaptılar. Kahraman Peygamber Ocağı diyeceğimiz askerlerle beraber O hanımefendi de bir şiir yazmış. Dedim ki seni çıkarmazlar ama ben son olarak senin şiirini okuyacağım. Şiiri yazan Leman Balaydın polislerimiz için yazmış. Ben polislerimiz için ne söylesek ne yazsak kahramanlar için az, bu millet için az. Müsaadenizle komitenin de izniyle ben bu şiiri buradan okumak istiyorum. Polis sizin adınız, şanınız, şerefimiz. Sana senden daha yakın, bu ilim dadaşıyız. Sana çoktur saygımız, seni candan severiz. Bu millet